Periyodik sistem. Şimdiye kadar bilinen yüz on sekiz element periyodik sisteme yerleştirilmiştir. Peki periyodik sistem nedir? Nasıl ortaya çıkmıştır? Elementler periyodik sisteme nasıl yerleştirilmiştir? Şimdi bu soruları öğrenelim. Elementlerin proton sayılarına göre yerleştirildiği sisteme periyodik sistem, periyodik tablo veya periyodik cetvel denir. Günümüzde periyodik sistem kavramını daha çok kullanıyoruz. Periyodik sistem günümüzdeki halini almadan önce on dokuzuncu yüzyılda birçok bilim insanı elementleri sınıflandırmaya çalışmıştır. Bu alanda ilk çalışmaları Alman kimyacı Wolfgang Dobereiner yapmıştır. Dobereiner elementleri benzer özelliklerine göre üçlü gruplar halinde ayırmıştır. Örneğin yaptığı gözlemlerle klor, brom ve iyot elementlerinin benzer özellik taşıdığını fark eden Dobereiner onları bir gruba ayırmıştır. Daha sonraki yıllarda İngiliz kimyacı John Newlands elementleri sekizli gruplar halinde ayırmıştır. Günümüzde kullanılan periyodik sistemin temelini ise Rus bilim insanı Dmitri Mendeleyev atmıştır. Mendeleyev elementleri atom kütlelerine göre sıralamış ve birbiri altına gelen elementlerin özelliklerinin benzediğini fark etmiştir. Yaptığı element tablosunda boş kalan yerlere o dönemde keşfedilmemiş atomların gelmesi gerektiğini düşünmüş ve bu elementleri özellikleri hakkında tahminlerde bulunmuştur. Ancak periyodik sistemi atom kütlesine göre sıralayarak hata yapmıştır. Bu hatayı daha sonraki yıllarda Henry Moseley elementleri atom numarası yani proton sayısına göre yatay olarak dizerek gidermiştir. Böylece günümüzde de kullandığımız tablo ortaya çıkmıştır. Periyodik sistemin tarihçesini öğrendiğimize göre biraz da özelliklerini öğrenelim. Periyodik sistemde yatay ve dikey olmak üzere iki sıra vardır. Yatay sıralara periyot denir. Periyodik sistemde yedi adet periyot bulunur. Dikey sıralara ise grup adı verilir. Periyodik sistemde on sekiz tane grup bulunur. Bu gruplarda sekiz tanesi A grubu olarak adlandırılır. Benzer kimyasal özellik gösteren elementler aynı grupta yer alır. Elementlerin periyodik sisteme atom numaraları yardımıyla yerleştirildiğini söylemiştik. Periyodik sistemde yerini bilmediğimiz bir atomun yerini atom numarası yardımıyla bulabiliriz. Nötr bir atomun proton sayısı ile elektron sayısı birbirine eşittir. Bu durumda elektron dağılımı yaptığımızda katman sayısı periyot, Son katmanındaki elektron sayısı grup numarasını verir. Örneğin nötr halde atom numarası on altı olan kükürt elementinin periyodik tablodaki yerini bulalım. Öncelikle kükürtün elektron dağılımını yapalım. iki, sekiz, altı. Katman sayısının üç olduğunu, son katmanındaki elektron sayısının ise altı olduğunu görüyoruz. Bu durumda kükürt elementi periyodik sistemde üçüncü periyot altı A grubunda bulunur. Bu yöntemle yerini bulamayacağımız tek element helyumdur. Helyumun atom numarası ikidir. Elektron dağılımı yaptığımızda tek bir katman olduğunu ve bu katmanın da iki elektron bulunduğunu görürüz. Bu durumda helyumun birinci periyot iki A grubunda bulunması gerekir. Ancak helyum bir soy gazdır. Bundan dolayı birinci periyot sekiz A grubunda bulunur. Periyodik sistemi yakından incelediğimizde soldan sağa doğru ve yukarıdan aşağı doğru atom numaralarının arttığını görürüz. Bunun nedeni elementlerin periyodik sisteme atom numaralarına göre yerleştirilmesidir. Periyodik sistem, elementlerin sınıflandırılması. Periyodik sistemi incelediğinizde dört farklı renkten oluştuğunu fark ettiniz mi? Elementler benzer ve farklı özelliklerine göre sınıflandırılır. Bu sınıflandırma periyodik sistemde farklı renkler kullanılarak gösterilmiştir. Ekrandaki periyodik sistemde sarı renkle gösterilen kısımlar metaldir. Gümüş, altın, bakır, alüminyum, cıva, potasyum metallere örnektir. Metallerin özelliklerine gelecek olursak yüzeyleri parlaktır. Civa hariç oda sıcaklığında katı halde bulunurlar. Erime ve kaynama noktaları yüksektir. Tel ve levha haline getirebildikleri için kırılgan değillerdir. Isıyı ve elektriği iyi iletirler. Bu yüzden elektrikli soba, şarj cihazları, çamaşır makinesi gibi aletlerin içinde bulunurlar. Metaller doğada atomik yapıda bulunur. Ayrıca metaller kendi aralarında bileşik oluşturamaz, alaşım oluştururlar. Örneğin tunç, bakır ve kalay metallerinden oluşan bir alaşımdır. Ekrandaki periyodik sistemde mavi renkli gösterilen kısımlar ametaldir. Kükürt, oksijen, karbon, iyot, hidrojen ametallere örnektir. Hidrojen ametal olmasına rağmen bir A grubunda yer alır. Ametallerin özelliklerine gelecek olursak yüzeyleri mattır. Oda sıcaklığında katı, sıvı ve gaz halinde bulunabilirler. Örneğin kükürt oda sıcaklığında katı, brom sıvı, oksijen ise gaz haldedir. Erime ve kaynama noktaları düşüktür. Tel ve levha haline getirilemedikleri için kırılgandırlar. Isıyı ve elektriği iletmezler.
Ametal molekül yapılıdır.
Periyodik sistemin sekiz A grubunda bulunan elementler soygaz olarak adlandırılır. Ekrandaki periyodik sistemde soygazlar pembe olarak gösterilmiştir. Helyum, neon, argon, kripton, ksenon ve radon elementleri soygazdır. Soygazlar oda sıcaklığında gaz halde bulunurlar. Kararlı bir yapıya sahiptirler. Bileşik oluşturmazlar. Ekrandaki periyodik sistemde yeşil renkli gösterilen kısımlar yarı metaldir. Yarı metaller, metaller ve ametaller arasında yer alır. Silisyum ve bor yarı metallere örnektir. Yarı metaller parlak veya mat olabilir, oda sıcaklığında genellikle katı halde bulunurlar. Tel ve levha haline getirilebilirler. Isı ve elektriği iletirler. Günlük hayatta metallerden cıvayı termometrelerde, altınları süs eşyalarında, kalsiyumu diş macunlarında, ametallerden kloru havuz sularının dezenfekte edilmesinde, soygazlardan helyumu uçan hava balonlarında, yarı metallerden boru ise ısıya dayanıklı camların yapımında kullanıyoruz. Fiziksel ve kimyasal değişimler, kimyasal tepkimeler. Geçen senelerde bileşikleri öğrenmiştiniz. Peki bileşikler hangi olay sonucu oluşur? Bir kağıdı yırttığımızda veya kağıdı yaktığımızda gerçekleşen değişimler aynı mıdır? Şimdi bunları öğrenelim. Bir kağıdı yırttığımızda kağıdın iç yapısını değiştirmeyiz. Sadece dış görünüşünü değiştiririz. İşte maddelerin sadece dış görünüşünün değiştiği bu değişimlere fiziksel değişim denir. Cam bardağın kırılması, suyun donması, karpuzun dilimlenmesi, havucun rendelenmesi, küp şekerin ezilerek toz şeker haline getirilmesi fiziksel değişimlere örnektir. Donma, erime, buharlaşma, yoğuşma, kırağılaşma ve süblimleşme hal değişimi olaylarıdır. Hal değişimleri sırasında maddelerin tanecikleri arasındaki mesafe değişir ancak maddenin iç yapısı değişmez. Bu yüzden tüm hal değişimleri fiziksel değişimlerdir. Bir kağıdı yaktığımızda ise kağıdın iç yapısı değişir ve yeni bir madde oluşur. Bu tür değişimlere kimyasal değişim denir. Odunun yanması, ekmeğin küflenmesi, yoğurdun mayalanması, demirin paslanması, yemeklerin pişmesi, sebzelerin çürümesi kimyasal değişimlere örnektir. Kimyasal değişimler sonucunda renk değişimi, gaz çıkışı, çökelti oluşumu, ısı ve ışık yayılımı gibi olaylar gözlemlenebilir. Maddeler kimyasal değişime uğrayarak yeni maddeler oluşturur. Bu süreç kimyasal tepkime olarak adlandırılır.
Kimyasal tepkimeler denklemlerle gösterilir. Denklemlerde okun sol tarafındaki maddeler tepkimeye giren maddeler, sağ tarafındakiler tepkimeden çıkan maddelerdir. Tepkimeden çıkan maddeler ürünler olarak da adlandırılır. Örneğin yanıcı bir madde olan hidrojen ile yakıcı bir madde olan oksijenin tepkimeye girmesi sonucunda söndürücü olan su oluşur. Tepkime denklemine baktığımızda tepkimeye giren dört tane hidrojen, iki tane oksijen atomu, oluşan ürünlerde ise yine dört tane hidrojen, iki tane oksijen atomu olduğunu görüyoruz. Ayrıca tepkimeye giren ve tepkimeden çıkan maddeler hidrojen ve oksijendir. Bu durumda kimyasal tepkime sırasında atom sayısının ve atom türünün değişmediği görülür. Toplam atom sayısı değişmediği için toplam kütle de değişmez. Kapalı bir kapta tepkimeye giren on iki gram karbon ile otuz iki gram oksijenin tepkimesi sonucu kırk dört gram karbondioksit oluşur. Buraya kadar anlattıklarımızı toparlayacak olursak, fiziksel değişimlerde maddelerin kimliği değişmezken kimyasal değişimlerde maddelerin kimliği değişir. Kimyasal değişimler sonucu yeni bir madde oluşma süreci kimyasal tepkime olarak tanımlanır. Bileşikler iki ya da daha fazla elementin kimyasal tepkimeye girmesi sonucunda oluşur. Yeni oluşan bileşik kendini oluşturan elementlerin özelliklerini taşımaz. Tepkimeye giren atomlar arasındaki bağlar koparken tepkimeden çıkan atomlar arasında yeni bağlar oluşur. Bir kimyasal tepkimede toplam atom sayısı ve atom türü değişmez. Kimyasal tepkimelerde kütle korunur. Asitler ve bazlar. Dişinizi fırçalarken kullandığınız diş macununu yuttuğunuzda tadının acı, limonun tadının ekşi olduğunu fark ettiniz mi? Laboratuvara gittiğinizde bu işaretleri gördünüz mü? Peki bu işaretler neden kullanılır? Limon gibi bazı meyvelerin tadının ekşi olmasının nedeni asit içermesidir. Bir madde sulu çözeltisinde hidrojen iyonu veriyorsa asittir. Limon dışında sirke, elma, süt ve üzümde de asit bulunur. Bunların dışında cildimizi tahriş edebilecek kuvvetli asitler de vardır. Midemizde sindirimi sağlayan hidroklorik asit, akülerde bulunan sülfürik asit ve kezzap olarak bilinen nitrik asit kuvvetli asitlerden bazılarıdır. Kuvvetli asitlerin tadına kesinlikle bakılmamalıdır. Asitlerin sulu çözeltileri elektriği iletir. Örneğin limonlu su iletken bir maddedir. Asitler metal ve mermere etki ederek onların yapısını bozabilir. Örneğin bir limonu kestikten sonra mermer tezgaha koyarsak tezgah aşınır. Fazla asitli yiyecekler yersek dişlerimiz çürüyebilir. Diş macununda ise baz bulunur. Bu yüzden dişlerimizi düzenli fırçalamalıyız.
Bir madde sulu çözeltisinde hidroksit iyonu veriyorsa bazdır. Bazların tadı acıdır. Ancak tadlarına bakmak tehlikelidir. Bazlar ele kayganlık hissi verir. Örneğin sabun, bulaşık deterjanı ve şampuan gibi içerisinde baz bulunan maddeleri kullandığımızda elimizin kayganlaştığını hissederiz. Bazların da sulu çözeltileri elektriği iletir. Bazlar cam, porselen ve kristal eşyaların matlaşıp aşınmasına neden olur. Örneğin baz olan bulaşık deterjanları ile sürekli bulaşık makinesinde yıkanan cam bardaklar matlaşıp aşınır. Bir maddenin baz mı asit mi olduğunu anlamak için indikatör ya da ayraç adını verdiğimiz maddeler kullanılır. Fenolftalein ve turnusol kağıdı ayraçlara örnektir. Üzerine fenolftalein damlatılan limon suyu renk değiştirmez. Ancak bulaşık deterjanının üzerine fenolftalein damlatırsak bulaşık deterjanı pembemsi bir renk alır. Çünkü fenolftalein bazların ayıracıdır. Turnusol kağıdı da hem asit hem de bazların ayracıdır. Mavi turnusol kağıdını sirkeye batırırsak rengi kırmızıya döner. Kırmızı turnusol kağıdını çamaşır suyuna batırırsak rengi maviye döner. Kendi elimizdeki maddeleri kullanarak da asit baz ayracı yapılabilir. Bunun için bize kırmızı lahana gereklidir. Kırmızı lahana suyu asitlere damlatıldığında renkleri kırmızıya dönerken bazlara damlatıldığında renkler mavi yeşil bir renk olur. P H, bir çözeltinin asitlik ve bazlık derecesini gösteren ölçü birimidir. Bir maddenin P H değerini P H metre denilen araçla veya P H kağıtlarıyla ölçülebilir. P H kağıtları içine batırıldıkları maddelere göre farklı renklere dönüşür. Bu renk aralıklarından yararlanılarak maddelerin P H değerleri belirlenir. P H değerleri maddelerin asit, baz ve nötr olmasına göre farklı değerler alır. Bir maddenin P H değeri sıfır ile yedi arasındaysa asit, yedi ise nötr, yedi ile on dört arasındaysa bazdır. Ekrandaki P H cetvelini daha yakından incelersek pil, mide asidi, limon, sirke, domates, kahve, sütün asit, saf suyun nötr, insan kanı, kabartma tozu, diş macunu, amonyak çözeltisi, sabun, küllü su ve sodyum hidroksit ise bazdır. Kuvvetli asitlerin P H değeri düşüktür. Yani P H değeri bir olan hidroklorik asit, P H değeri dört nokta beş olan domatesten daha kuvvetli bir asittir. Kuvvetli bazların ise P H değeri yüksektir. Yani P H değeri on üç nokta beş olan sodyum hidroksit, P H değeri dört nokta yedi olan insan kanından daha kuvvetli bir bazdır.
Normal şartlarda yağmurun pH değeri altı nokta beştir. Ancak fosil yakıtların yanması sonucu çıkan karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksit gazları havadaki su buharı ile tepkimeye girerek bazı asitlerin oluşumuna sebep olur. Bu asitler yağmurun pH değerini düşürür. Bu tür yağmurlara asit yağmurları denir. Asit yağmurları bize, doğaya ve diğer canlılara zarar verir. Sudaki asit dengesini bozarak burada yaşayan canlılara, bitkilerin büyümesi için gerekli olan elementleri toprağın alt tabakalarına taşıyarak bitki örtüsüne zarar verir. Ayrıca asitlerin metal ve mermerleri aşındırdığını biliyoruz. Asit yağmurları bu maddelerden yapılmış tarihi eserlere, binalara zarar verir. Asit yağmurlarını azaltmak için fosil yakıt kullanımını azaltmamız gerekir. Maddenin ısı ile etkileşimi, kütle sıcaklık ilişkisi ve öz ısı. Üzerine düşen güneş ışığı sayesinde eşit miktarda ısı alan küçük bir havuzda mı yoksa kocaman bir havuzda mı daha çok sıcaklık artışı olur? Peki yaz aylarında karaların denizlerden daha sıcak olmasının nedeni nedir? Isıtılan maddelerin sıcaklık değişimleri farklı olabilir. Isıtılan özdeş cisimlerin sıcaklık artışı maddelerin kütlesine, ısıtıcının gücüne ve ısıtılma süresine bağlıdır. Çay demlerken annelerinizin öncelikle az bir suyu kaynatıp bu suyla çay demledikten sonra çaydanlığa tekrar su eklediğini fark etmişsinizdir. Bunun nedeni kütlesi az olan maddelerin daha kısa sürede sıcaklığının artmasıdır. Eşit kütlede ve ilk sıcaklıkları aynı olan sularda birini ısıtıcı gücü az olan, diğerini ise ısıtıcı gücü fazla olan ocaklara koyalım. beş dakika sonra hangi kaptaki su daha çok ısınacaktır? Isıtıcı gücü fazla olan ocaktaki suyun sıcaklığı daha fazladır. Isıtıcı gücü ne kadar fazla ise maddelerin sıcaklık değişimi de o kadar fazladır. Isıtıcı sayısını arttırmak da ısıtılan maddelerin sıcaklık değişimini arttırır. Bir maddeyi ne kadar uzun süre ısıtırsanız sıcaklık değişimi de o kadar fazla olur. Örneğin X sıcaklığı yirmi santigrat derece olan X sıvısını ısıtılıyor ve her üç dakikada bir sıcaklık değişimi ölçülüyor. X sıvısının sıcaklığı üç dakika sonra otuz santigrat derece, altı dakika sonra kırk beş santigrat derece, dokuz dakika sonra altmış santigrat derece görülüyor. Bu durumda ısıtılma süresi arttıkça sıcaklık artar.
İlk sıcaklıkları aynı, kütleleri farklı olan özdeş maddeleri aynı sıcaklığa ulaştırmak için kütlesi fazla olan maddeye daha çok ısı verilmesi gerekir. Bu durumda ekrandaki suların sıcaklığının eşitlenmesi için kütlesi fazla olan daha uzun süre ısıtılabilir veya kütlesi fazla olan su daha güçlü bir ısıtıcı ile ısıtabilir. Saf bir maddenin bir gramının sıcaklığını bir santigrat derece arttırmak için gerekli olan enerjiye öz ısı denir. Öz ısının birimi kalori bölü gram çarpı santigrat derecedir veya jül bölü gram çarpı santigrat derecedir. Daha önceki yıllarda erime noktası, kaynama noktası, donma noktası ve yoğunluğun maddeler için ayırt edici özelliklerinin olduğunu öğrenmiştiniz. Öz ısı da maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Her maddenin öz ısı değeri farklıdır. Örneğin suyun öz ısısı dört virgül on sekiz, civanın öz ısısı sıfır virgül on dört, zeytinyağının öz ısısı bir virgül doksan altı, demirin öz ısısı sıfır virgül dört yüz kırk sekiz, camın öz ısısı ise sıfır virgül sekiz yüz otuz yedi jül bölü gram çarpı santigrat derecedir. Suyun öz ısısı zeytinyağından büyüktür. İlk sıcaklıkları aynı olan eşit kütledeki su ve zeytinyağı beş dakika özdeş ısıtıcılarla ısıtılırsa zeytinyağının sıcaklık artışı suya göre daha fazla olur. Denizlerin öz ısısı karaların öz ısısından büyüktür. Bundan dolayı karalar denizlerden daha çabuk ısınır. Öz ısısı büyük olan maddelerin sıcaklığını arttırmak zordur. Maddenin ısı ile etkileşimi, hal değişimi ve ısı arasındaki ilişki, hal değişim grafikleri, hal değişimi ve ısı alışverişi. Geçen senelerde hal değişimi olaylarını öğrenmiştiniz. Bunlar donma, erime, yoğunlaşma, buharlaşma, kırağılaşma ve süblimleşmedir. Maddelerin bir halden diğerine geçmesi için ısı alması veya vermesi gerekmektedir. Peki maddenin hal değiştirmesi için gereken ısı nelere bağlıdır? Bir maddenin hal değiştirmesi için gerekli ısı maddenin cinsine ve kütlesine bağlıdır. İki örnekle bu konuyu daha iyi inceleyelim. Kaynama sıcaklığında bulunan elli gram etil alkol ve elli gram su özdeş ısıtıcılarla ısıtalım. Bu durumda suyun tamamen gaz hale geçmesi için gereken ısı, etil alkolün tamamen gaz hale geçmesi için gereken ısıdan fazladır. Kaynama sıcaklığında bulunan ve kütleleri sırasıyla elli gram, yetmiş beş gram ve yüz gram olan suları özdeş ısıtıcılarla ısıtalım.
Suları tamamen buharlaştırmak için kütlesi fazla olan üçüncü kaptaki suya daha fazla ısı verilmesi gerekirken kütlesi az olan birinci kaptaki suya daha az ısı verilmesi gerekir. Bu durumda ilk önce birinci kaptaki su, sonra ikinci kaptaki su ve daha sonra üçüncü kaptaki su tamamen gaz hale geçecektir. Bir maddenin hal değişimi grafikle gösterilebilir. Soğumakta olan su buharının buza dönüşümünü gösteren grafiğini inceleyelim. A B noktaları arasında su buharı ısı verdiği için zamanla sıcaklığı azalır. B noktasında gaz olan su buharı yoğuşmaya başlar. B C noktaları arasında yoğuşma devam eder. Daha önceki yıllarda hal değişimi sırasında sıcaklığın sabit kaldığını öğrendiniz. Bu bölgede sıcaklığın sabit kaldığını fark etmişsinizdir. C noktasında su buharı tamamen suya dönüşür. C D noktaları arasında su ısı verdiği için zamanla sıcaklığı azalır. D noktasında sıvı olan su donmaya başlar. D E noktaları arasında su donmaya devam eder. Hal değişimi olduğu için sıcaklık sabittir. E noktasında su tamamen buza dönüşür. Bir madde hal değiştirirken sıcaklığı sabit kalır. Grafikte sıcaklığın sabit kaldığı B C bölgesi yoğuşma sıcaklığını, D E bölgesi ise donma sıcaklığını verir. Türkiye'de kimya endüstrisi. Günlük hayatta kullandığımız ilaç, kozmetik, temizlik, tarım, boya ürünleri kimya endüstrisi sayesinde üretilmektedir. Kimya endüstrisi hayatı kolaylaştıran her türlü ürünün gelişimini ve üretilmesini sağlar. Ayrıca kimya endüstrisi toplum ve ülke ekonomisine katkı sağlar. Kimya endüstrisinin çalışma alanlarının bazıları ilaç, kozmetik, temizlik, petrokimya, otomotiv, cam, seramik, tekstildir. Biraz da ülkemizde kimya endüstrisi gelişimini inceleyelim. Cumhuriyet'in ilk yıllarında kimyasal maddelerin üretimi ülkemizde yok denecek kadar azdı. Bu ürünler dışarıdan ithal ediliyordu. bin dokuz yüz otuz dört bin dokuz yüz otuz sekiz yıllarında birinci beş yıllık sanayi planı hazırlanmış ve bu plan doğrultusunda şeker, dokuma, maden, selüloz ve seramik fabrikaları açılması planlanmıştır. bin dokuz yüz ellili yıllara gelindiğinde nüfusun artması sanayinin gelişmesini arttırmıştır. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda petrokimyasal ürünlerin üretimine başlanmıştır. Kimya endüstrisi sayesinde üretilen ürünleri ülkemiz başka ülkelere ihraç ederken bu ürünleri başka ülkelerden ithal de eder.
Ekrandaki tabloları inceleyelim. Bu tablolara bakarak kimya endüstrisi gelişmiş olan bir ülkenin ekonomisinde olumlu etkileneceğini söyleyebiliriz. Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu, TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi, Roketsan ve Ulusal Bor Araştırma Enstitüsü, Türkiye Kimya Sanayicileri Derneği sayesinde birlikte çalışarak ülkemizdeki kimya endüstrisine katkı yapan kurum ve kuruluşlardır. Kimya endüstrisinde birçok meslek dalı bulunur. Bunlardan bazıları gıda mühendisleri, eczacılar, maden mühendisleri, kimyagerler, kimya mühendisleri ve kimya teknisyenleridir. Kimya endüstrisi günlük hayatta kullandığımız, hayatımızı kolaylaştıran birçok ürünün üretimini ve gelişmesini sağlar. Toplum ve ülke ekonomisini geliştirir ve yeni iş alanları oluşturur.